Herkese merhabalar. Ee, C V S modelinin Türk kahve e, makinesini aldık. Şu şekilde göstereyim. D N yüz doksan sekiz on sekiz modeli. Şöyle. Şimdi içerisinden zaten bir tane kullanım kılavuzu, e, işte hepsi yazıyor diyeyim ben size. Şu şekilde zaten makine, içinin iç haznesi. Yalnız şu iki tuşunun ayırt etme özelliğini anlayamamıştım. E, farklı çeşitli sitelere baktım. Orada da yazılmıyor. Tabii ki de deneme yanılma yöntemiyle birlikte çözdük. Cihazı e, kahveyi yaptığınızda iç haznesini şu şekilde yapıyorsunuz zaten. Böyle bir ışıklandırma geliyor. İlk sol tuşa bastığınızda normal Türk kahvesi yapıyor. İkinci, yani farklı koydunuz. İkinci tuşa bastığınızda da közlenmiş şekilde Türk kahve tadı veriyor. Daha yoğun, daha böyle köpüklü oluyor. Ama dediğim gibi ilkine bastığınızda biraz daha çabuk oluyor. Normal Türk kahvesi tadı oluyor. İkincisine bastığınızda biraz daha yoğun olduğu için biraz daha yavaştan işlemi yapıyor ve köpüklü bir şekilde oluyor. Bence gayet güzel. Fiyatına göre de gayet de iyi bir cihaza benziyor tabii ki de ilk almamız. Deneyeceğiz, göreceğiz.